Gazze'de başı kopan çocukları şampiyon olan bir takım kadar gündeme edemedik ya, yazıklar olsun bizlere. Çadırda diri diri yanan insanları futbolda yeni başkan olacak adaylar kadar gündem edemedik ya, yazıklar olsun bizlere. Evinden, barkından, yurdundan edilen insanları kümeye düşen takımlar kadar gündem edemedik ya, yazıklar olsun bizlere. Çocuğunun, torununun veya anne babasının ceset parçalarını bir tencereye toplayan insanları kaçan goller kadar gündem edemedik ya, yazıklar olsun bizlere. Futbola yığdığımız, futbolculara yağdırdığımız paraları terlikle, atletle, yırtık pantolonla bütün ümmetin izzetini koruyan insanlar için yığmadık ya, yazıklar olsun bizlere. Rakip takımın lisanslı kıyafetlerini düşmanca görüp almayıp ama ümmetin düşmanı olan İsrail'in bütün ürünlerinden uzak durmadık ya, yazıklar olsun bizlere. Evet, tuttuğunuz takım şampiyon oldu. Ön elemelere, playoff'a ya da bilmem neye kaldı. Ama bu imtihanda Müslümanlar kümeye düştü, haberiniz olsun.